Filistin-İsrail barış sürecinin yeniden başlatılmasının öncelik taşıdığına dikkati çekti.
Comes after years of.
Türkiye-İsrail ilişkileri, Orta Doğu barış süreci ve bölgenin istikrarı. Bu başlıklar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog arasındaki telefon görüşmesinde ele alındı. İki lider arasındaki ilk görüşme Herzog'un seçilmesinin ardından 12 Temmuz'da yapılmıştı. 4 ayda ikinci kez görüşen iki liderin gündeminde Türkiye-İsrail ilişkileri ve bölgesel konular vardı.
את הסיפור של כל אחת.
Görüşmeye ilişkin açıklama İletişim Başkanlığı'ndan yapıldı. Erdoğan görüşmede Türkiye-İsrail ilişkilerinin Orta Doğu'nun güvenlik ve istikrarı bakımından önem taşıdığını söyledi. İkili ve bölgesel konularda karşılıklı anlayış içerisinde hareket edilmesi durumunda görüş ayrılıklarının da asgariye inebileceğini ifade etti. Cumhurbaşkanı bölgede barış, hoşgörü ve birlikte yaşama kültürünün yeniden hakim kılınmasının zorunlu olduğunu vurguladı. Filistin-İsrail ilişkilerinin gelişmesi ve barış sürecinin yeniden başlatılmasının öncelik taşıdığının altını çizdi. Erdoğan, Herzog'a diyalog çağrısı da yaptı. Türkiye ile İsrail arasındaki temas ve diyaloğun sürdürülmesinin ortak menfaat olduğunu söyledi.